Sabahları yorgun kalkıyorsanız dikkat! En sık görülen uyku hastalıkları arasında uykusuzluktan sonra ikinci sırada yer alan uyku apnesi, obezite sıklığındaki artış nedeniyle günümüzde gençlerde, hatta çocuklarda bile görülebiliyor. Üstelik tedavi edilmezse yaşam kalitesini oldukça düşürmesinin yanı sıra yol açtığı sorunlar nedeniyle özellikle gece veya sabaha karşı ani ölümle bile sonuçlanabiliyor. En önemli risk obezite. Uyku apnesi riski erkeklerde 40 yaş sonrasında, kadınlarda da menopoz sonrasında artıyor. Özellikle fazla kilolu olmak uyku apnesinde en önemli risk faktörünü oluşturuyor. Yapılan çalışmalara göre kilomuzdaki %10'luk bir artış uyku apnesi riskini 6 kat arttırıyor. Basınçlı havayla kesintisiz solunum. Uyku apnesinin tanısı, hastanın şikayetlerinin yanı sıra bir gecelik uykusunun izlendiği ve beyin aktivitesi, solunum, kalp ritmiyle vücut kas hareketleri gibi çeşitli parametrelerin kaydedildiği polisomnografi tetkikiyle konuyor. Bu tetkiklerde aynı zamanda uyku apnesinin şiddeti de belirleniyor. Tedavide hastaya basınçlı hava veriliyor. Bu yöntemle hava yolundaki tıkanıklığı aşarak solunumun kesintisiz devam etmesi hedefleniyor. Hastalarda sıklıkla horlama şikayetiyle gelseler de tek belirti bu değildir. Gürültülü ve aralıklı horlama, hastanın nefesindeki kesintilerin çevredekiler tarafından fark edilmesi, boğulur gibi uyanmak, gece tuvalete kalkma ihtiyacı hissetmek, gece özellikle ense ve göğüs üzerinde terlemenin olması, sabah yorgun kalkmak, gün içinde uykulu ve yorgun olmak, sabah baş ağrısıyla uyanmak, unutkanlık, dikkat ve konsantrasyon bozukluğu. Bu belirtiler varsa zaman kaybetmeyin.